Geçiş oyununa hoş geldiniz kadro mühendisleri olarak. Bu hafta en ağır toplarımızdan büyük patron Mustafa Koç'la sizlerleyiz. Dünya Kupası heyecanı giderek artıyor. İkinci tur maçları da önümüzde, güzel kadrolar kuracağız. Ve bu heyecanı Mali ile Mertişko ile değil de büyük patronumuz Mustafa Koç'la yaşayalım istedim. Beni de kırmadı geldi. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk abi.
Seninle hatır şikelerini de konuşacağız. Ama kadromuzu kuralım onun dışında.
<laughs>
Hatır şikeleri, rehavet diye yutturulan maçlar, bunları hep konuşacağız. Ben de bu duruma uygun bir kombinle sahadayım.
Evet.
İspanya'ya güzel futbolu hatırlatmak için Barcelona forması giydim.
Ee, sence t- o an bu düşünülüp uygulanmış mıdır orada? Diğer maçın sonucu, işte o anki sahadaki skor, s- maçlar böyle biterse ne olacak?
Abi olan belli. Şey, bak şu, şu var orada, şunu yapıyorlar. Ee, Fas'la eşleşelim, Hırvatistan'la eşleşmeyelim. Hadi o ikisi çok fark etmez. Bence ikisini de eler İspanya. Brezilya'dan kaçalım. Ya niye kaçıyorsun ya? Ne oluyor? Çeyrek finalde oynayacağım biriyle zaten yani. Brezilya'yla kaçalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Ben hoşlanmıyorum bundan. Ve şu da saçma. Bak biraz takım sporu yapmış biri şunu bilir. Ya Fas iyi takım. Gerçekten iyi takım. Şimdi sen Fas'a şey mesajı veriyorsun.
Kesinlikle.
Seni seçtim Pikachu.
<laughs> E tabii öyle.
Yani Fas'ı gözüne kestirmiş. Ya biz yeriz Fas'ı diyor yani. Abi ne gerek var?
Kesinlikle.
Çık oyna, Hırvatistan'da yenersin ya. Böyle adını kirleteceğini. Çık ya. Bak Almanya var ya.
Karşı tarafa da farklı bir motivasyon kaynağı veriyorsun aynı zamanda dediğin gibi.
Almanya Almanya büyük takım bak dört iki falan yendi. O maç iki bir de biterdi. Evine dönerdi rakip seçeceğim diye. Ben bunların en komik şunu hatırlıyorum. iki bin on Dünya Basketbol Şampiyonası oynanırken şeydi. E, biz grup lideri olmuştuk. Yeni Zelanda gelecekti bize. Böyle bir anda Fransa geldi. Fransa bizi seçti. Yani biz o zamanlar çok şeydik. Dünya Şampiyonası falan şeyimiz yoktu. O maç ikinci çeyrek başlamadan bitmişti yani. Bir çeyrekte falan biz maçı bitirdik zaten. Fransa bizi seçti ya.
Sen o örneği grupta da vermiştin bunu konuşurken.
Yani oyuncu... Evet yani bu iyi bir şey değil.
Ya muhakkak tabii tabii.
Doğru bir şey değil yani.
Tabii. Neyse biz
Bir de şey ahlaki olarak da doğru değil ya. Sen çık yani. Niye? Sana ne?
kesin biz yavaştan kadro kurmaya devam edelim.
Kadro kuralım ya. Evet, altı çizili.
Grup maçları bitti. Artık heyecan e, ikinci tur maçlarıyla devam edecek. Birazcık daha bence mücadele dozunun artacağı maçlar geliyor. E, bu
Ya çok güzel eşleşmeler yok ama ya. Hep tabii yani favori olan tarafa. Bir iki eşleşme bence güzel. Ya bu tabii fantezi futbol için güzel. Fantezi futbolda tercih yapmayı kolaylaştırıyor ama şey açısından da kötü. Yani izleme izleme keyfi açısından kötü.
Ama sanki şöyle de bir e, durum var gibi baş, yani grup maçlarının ilk başından bu yana aralarda da program yapıp aynı zamanda kadro değişikliklerine de gittiniz tabii ama genel olarak takım performansları açısından baya kötü bir Dünya Kupası devam ediyor şu anda. E bu futbolcu performanslarıyla da orantılı bir taraftan. E bu
Ya biraz kötü başladı, toparladı sonra falan yani. Ben şu son üçüncü maçlardan sonuçlar olarak felaket, rezalet ama heyecan olarak ve performans olarak biraz daha oturdu. Bak sürpriz çıkan takım az var. Şu şikeli maçları saymazsak yok yani.
Ama bu bir taraftan da beklentilerin tam zıttı şeklinde devam eden bir performans şeyi olunca e, tercih yapmak, yaptığın tercihlerden de beklentini alamamak gibi bir durum ortaya çıkıyor sanki. Öyle gitmedi mi?
Ya bizi beni yanıltan kim oldu? Beni Harry Kane çok yanılttı ama İngiltere yanıltmadı yani. Leblebi gibi attılar. Harry Kane atmadı. Beni yanıltan kim var diye, diye düşünüyorum. Valverde olabilir. Böyle yanıltan oyuncu o kadar fazla olmadı ya.
Sen de zaten Theo Hernandez şansı ol- <laughs> olduktan sonra
Ya şans değil ya. Bak Fransa'ya gerçekten Fransa'ya kaç nüfusu var? seksen milyon mu? altmış milyon mu? Bak sokaktan birini çevir, kadro kurdur. Theo Hernandez'i koyar zaten. Ya bir tek Deschamps koymuyordu. Ona da şeyin çapraz bağı koptu. Onu da çok severim Lucas Hernandez. Adam stoper ya. Zorla üçlünün solu olur.
Evet.
Adamdan sol bek yapmaya çalışıyor ya. Theo Hernandez Brezilya milli takımında da olsa sol bekte oynar ya. Her takımda oynar yani. O adam yedek bırakılır mı?
Evet. Hele geçen sezon gibi, bu sezonun başı gibi çok da iyi e, performans gösteriyorken
Ya Theo Hernandez'i kesemezsin ya. Bir de daha Ferland Mendy'yi de çağırmadı kadroya.
evet.
Yani böyle bir hoca diyeyim. Neyse. Başlayalım biz yavaş yavaş. Biz geçen şöyle yaptık. Maç maç gittik.
Buyur başla.
Maçlardan şunlara biraz daha tavsiye. Çünkü biz şeyde alıştık. Sosyal ligde bütün kadroyu değiştirmeye. Şimdi burada öyle bir imkan olmadığı için maç maç konuşup önerilerde bulunup insanları yönlendirmemiz daha doğru olur.
Hı hı, hı hı.
Ee, elenen takımlar da var tabii. Çok e, kadromuzda ciddi yenilikler yapacağız. Şimdi Hollanda-Amerika maçı var. Bence en güzel eşleşmelerden biri. Hollanda favori duruyor ama gözüktüğü kadar favori olduğunu düşünmüyorum ben. Ve Mustafa ilk maç olması avantaj. Hollanda bu sefer bu sefer bize böyle bir şans verdi genelde bu turnuvada. Kadrosunu görüp tercih yapabiliyoruz. Ben şey zaten önerim hep son bir saatte kadroyu kurmaktan yana.
Evet.
Genel iskeleti belirlese de kaydetmek için. Çünkü sürpriz bir isim olabiliyor. Şimdi mesela Bergwijn konabilir. Benim zaten başından beri kadromda var ama kadroyu görmek lazım. Bergwijn oynamıyorsa çıkarılır. Gakpo çok iyi gidiyor. Gakpo alınabilir. Amerika'da Timothy Weah var. Bunlar tercih edilebilir. Hollanda ben turu bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Çünkü bak sen de bilirsin, eleme maçlarında biraz teknik direktör öne çıkıyor. Kalan teknik direktör performansı açısından çok kötü bir kupa oluyor. Ama kalan hocaların en iyisi herhalde herkes aynı fikirdedir. Louis van Gaal. Ee,
Luis Enrique'yi de ben sayarım. Bence ikisi kaldı.
Luis Enrique'yi ben artık saymam.
<laughs>
Bu formanın bu formanın hakkını vermedi Luis Enrique. Onun için saymıyorum Luis Enrique'yi. Ya büyük, neyse o konuya geleceğiz. Hiç konuşturma beni. Ee, Ben onun için Hollanda'nın bir şekilde uzatma, penaltı, bir sıfır falan yarım sıfır eleyeceğini düşünüyorum. Ama Amerika'da iyi takım, dirençli takım, biraz toy bir takım. Belki bir sonraki turnuva çok daha iyi olacak. Bir de ev sahibiler o turnuvada. Ben Hollanda'nın turu geçeceğini düşünüyorum. Tabii gönül ister ki Amerika geçsin. Daha sempatik takım benim için Amerika.
E, Amerika'dan Pulisic ne dersin?
Pulisic alınır. Mantıklı.
Alınır değil mi? Bence de yani e, Hollanda gol yeme konusunda da pek e, yani kaleyi kapatma konusunda da pek iyi bir sınav vermedi gibi görünüyor taraftan.
Ama bak eleme maçı ya. Van Gaal'in yapacağı bence önce gol yememek olacak. Bir tane atıp
Kesinlikle. Zaten öyle bir öyle bir tarzı da var zaten. Biraz oyunu kitleyip
şey falan. Ben sana söyleyeyim. Üçüncü kaleciyi falan hazırlıyordur penaltılara. Öyle şeyleri var biliyorsun.
<laughs>
yüz on beşinci dakika falan olursa böyle pimpon topuyla mı tenis topuyla ısındırıyor ya, yolluyor. Onunla falan ısındırabilir yani.
Evet. <laughs>
Onu da yani çok gerçekten çok takdir ettiğim bir hareketti. Ee, onu da anmış olalım. Buradan bu tercihler yapılabilir. Kaleci tercihi de bence yapılabilir Hollanda'dan. Geçelim ikinci maç. Yani ilk ikinci turun, korkuyorum bunu söylemeye. Üzerimde Barcelona forması var. Ee, en net eşleşmesi herhalde Arjantin-Avustralya diyebiliriz. Çok saygıdeğer bir performans. Avustralya gerçekten nasıl çıktı o gruptan?
Evet.
İnanamıyorum yani. Bak Tunus'ta bile yani şey var. Futbolcu var. Üst, üst düzeyde oynayan Şikiri falan var. Ya Avustralya'da gerçekten hiçbir şey yok ya.
Evet, Avustralya'nın son dönemlerde gördüğüm en e, şey kadrosu.
Ya hiç mi çıkmıyor ben anlamıyorum.
E,
iki bin altıda falan çok iyiydi. Yıldızlar topluluğuydu.
evet, kesinlikle öyle.
Hiç yok ya. Ya Premier Lig'de falan İngiliz asıllı falan iki üç tane olurdu. Hiçbir şey yok ya. Ama helal olsun çıktılar gruptan ve de kesinlikle kolay bir grup değil. Fransa'ya yenildiler ama öne geçtiler falan. Fransa gibi takıma yenilirsin yani. Mbappe falan var. Tunus'u yendiler güzelce. Son maçta da yani Danimarka'yı yenmek çok büyük iş. Danimarka'yı büyük bir...
Zaten şu an e, dönüp baktığında kadro kalitesiyle e, eş, o, orantıladığın zaman e, yani en büyük başarıyı elde eden takım bence de senin dediğin gibi.
Bak otuz iki takım içinde Katar'ı ayırıyorum. Çok kötü Katar. Bak gerçekten her takımda böyle mesela Costa Rica kötü gibi geliyor, bitik gibi geliyor. Müthiş bir kalecisi var.
Kesin.
İşte Tunus'ta işte Şikiri var, bir iki oyuncu daha var. Hani bulursun yani. Avustralya'da gerçekten Aaron Mooy falan var. Matthew Leckie var. Bunlar dört sene önce falan bile yani üst düzey, çok üst düzey oyuncular değildi. Yani iyilerdi. Bunlarla çıkmak çok büyük iş, helal olsun. Ama Arjantin herhalde eleyecektir ya. Onun için bende zaten Emiliano Martinez var, Acuna var, Messi var. Oradan devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Enzo'yla Julian Alvarez'i keseceğini düşünmüyorum. Enzo'yu kesmez asla artık. Yani çok zor. Çok iyi oynadı Enzo. Julian Alvarez'de de şimdi şöyle düşünür mü diyorum ama yerine koyacağı adam da santrfor değil. Şimdi kapanan bir takıma karşı golcü gerekir. Ama Lautaro da şey değil, santrfor değil. Yani Julian Alvarez'le devam etmesi lazım. Yani Julian Alvarez'le denile, denenebilir. Güzel de bir gol attı.
E, ama en risksiz tercih tabii ki e, Messi olur. E, Di Maria'nın sakatlığı var, daha net belli değil diyorlardı. Yani Messi işte şey Enzo alınabilir. Çok geride oynuyor ama asist yapıyor, gol atıyor. Acayip bir oyuncu gerçekten. Savunmadan da tercihler yapılabilir. Acuna oynayacaktır. Acuna da tam bir Van Aanholt. Bindiriyor, bindiriyor. Şeye, rakibe orta açıyor. Ya. Acayip bindiriyor. Messi de zaten onu bekliyor. Atıyor sürekli. Lokum gibi paslar. Kaleciye açıyor ortayı.
Ş- Yani fizik olarak da bence turnuvanın en iyi takımlarından bir tanesi Avustralya. Bence evet.
Zaten o var. Başka bir şey yok ki. Rugby takımı gibi.
Ya şimdi öyle olup da bunu kullanamamak da var ama bunu kullanabiliyorlar da. O yüzden Arjantin tarafından defans tercihi yapmak çok mantıklı geliyor ba- bana. Çünkü bir şekilde e, sadece gol yememeye odaklı bir oyun oynayacaklar. Kontradan neler yakalayabilirler, bunu ne şekilde değerlendirebilirler. Bunlar birazcık şey, çünkü Meksika şey Arjantin son maçında da gördük. Özellikle ikinci yarı tamamen rakip sahada oynadılar neredeyse sonuna kadar maçı. Büyük bir baskıyla. Onları değerlendirmek e, çok önemli olacaktır. Ha, onu- Bunu ne derece başarabilecekler? Tabii bu ayrı bir mesele.
Arjantin'de ama şimdi iyi şeyi de var. Danimarka da, gerçi Danimarka'nın da stoperleri iyiydi. Nasıl yediler bilmiyorum da. Ben yani Arjantin'i zorlanmayacağım. Yani rehavet falan zorlayabilir. Ama ilk maçta Suudi Arabistan yenilgisi bence onu da aldı biraz. Ben Arjantin'i zorlanmadan böyle üç sıfır falan, iki sıfır, üç sıfır yenip geçeceğini, yani böyle çok da rencide etmeden belki bir tane
Ben açıkçası senin gördüğün kadar rahat üç sıfır iki sıfır oralara çok rahat gelebileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Bu fiziki mücadeleye ne kadar direnç gösterecekler, ne kadar onu üstünü zorlayarak devam edebilecekler.
bir şeyi var. Şu var.
Çünkü o s- bir müddet sonra sindirebilirler de Avustralyalılar. Bu- Ee, işte o süre ne kadar uzadı uzarsa maçın sıfır sıfır bitme ihtimali de devam eder gibi geliyor bana.
Bir de çok kısa zaman var maçlar arası. Çok kısa zaman var. Scaloni de onu demiş. Ee, çarşamba oynadı maçı Arjantin. Çarşamba onda oynadı. Cumartesi onda çıkacak. İki günü var arada sadece. Yani ciddi bir dinlenme vakti de yok.
Evet.
Neyse ki çok zor bir maç olmadı. Polonya çok kötüydü. Onun için şey olabilir de, yani erken golü bulursa, bir sıfır yaparsa oradan sonra zaten Avustralya'nın gol yedikten sonra çevirecek bir hali yok bence. Deyip Polonya'ya salladım. Söyleyeceğim bir şey yoksa Fransa Polonya'ya geçelim.
<laughs> Evet. Normal şartlarda baktığın zaman isim olarak iki ismi yan yana getirdiğinde bayağı beklentinin yüksek olacağı bir maç gibi görünüyor. Ama Polonya'nın performansı çok kötü yani gerçekten. Evet, gruptan çıkmayı başardılar ama
Polonya performans olarak söyleyeyim sana. Grubun dördüncü performansını gösterdi.
evet.
Yani Lewandowski gibi bir santrfor var. Adam top alamadı ya. Ve oyuncular da iyi.
Bunu,
Bak Zielinski'ler, stoper. Szczesny mükemmel oynadı zaten. Szczesny çıkardı gruptan.
evet zaten e, şu an spotlarda sadece Szczesny var. Yani e, Polonya yok.
Ya Fabianski falan olsaydı, Skorupski, Fabianski falan olsaydı sıfır puanla sonuncu olurlardı.
Evet. Şey
Bir devre Arjantin'de bir devre oturttu yani. Penaltı dışında da.
biz Çağatay abiyle grupları konuşurken Polonya hakkında zaten onu demiştik. Evet, Lewandowski muhteşem bir futbolcu, harika bir forvet oyuncusu. Attığı gollerle, her şeyiyle onu konuşuyoruz. Bu sezon da Barcelona'da çok iyi başladı, devam ediyor. Ama işte iş Polonya ile ve turnuvalara geldiği zaman e, bundan önceki turnuvalarda da e, hep hayal kırıklığı olmuştu bir şekilde performansı. Burada da aynı şekilde devam ediyor. Normalde e, bu zamana kadar Lewandowski bir şekilde tercih edilebilirdi fantezi oyununda da ama e, bu performansıyla bakıldığı zaman ilk akla gelen isimlerden biri olmuyor.
Milli takımda ben turn-, ben turnuva başı demiştim. Polonya bir turnuva takımı değil. Elenir demiştim. Hakikaten çok kötü oynayarak çıktılar. Meksika çıksın çok isterdim. Suudi Arabistan da yani sevdiğim bir takım değil ama çıkış performans olarak e, ilk iki maç. Polonya maçında da Suudi Arabistan daha iyi oynamıştı.
Evet, yani be- beklentinin çok ötesinde performans gösterdiler.
Lewandowski attı işte.
Yani e, ilk maçlarını hele şaşkınlıkla izledik zaten Arjantin karşısında.
Öyle oldu. Öyle oldu. Özellikle ikinci yarı geri gelmek de iyiydi. E, ben Fransa'dan Mbappe'yi almıştım. Oynatmadı son maç. Dinlendi de. E, Mbappe'den devam. Herkeste olması lazım Mbappe'nin. Orta sahada Rabiot alınabilir. Bir de Theo Hernandez bende zaten var. Bu arada şey, e, kadro olarak benim son kadromu görecekler. Çünkü biz programı çekerken müthiş bir uygulama olduğu için Dünya Kupası uygulaması şeyi göstere-, göstermiyorlar. İkinci tur maçlarına kadro kurdurmuyorlar.
Evet, bizi YouTube'dan izleyen takipçilerimiz Barış'ın kadrosunu ekranda görüyor olacaklar.
Görecekler. Evet. Onun üzerinden tavsiyelerde bulunacağız birazcık da.
E, Evet, podcast'ten dinleyip bizi takip eden dinleyicilerimize de YouTube'a bir uğramalarını ya da Twitter hesabımızı takip etmelerini, oradan da kadromuzu paylaşıyor olacağız.
Bir Twitter'a bekliyoruz.
Oradan da kadroyu görme imkanları olacak aynı zamanda.
Evet. İngiltere Senegal'e geçelim. Sadio Mane olsaydı çok güzel bir eşleşme olurdu ama İngiltere'nin ben turu rahat rahat geçeceğini ve ilginç bir şey söyleyeceğim. Bence İngiltere hak ettiği değeri görmüyor bu turnuvada.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle. İngiltere ciddi bir şampiyonluk adayı.
Belki ama işte o özellikle grubun ikinci maçında o kadar sıkıcı, kötü bir performans gösterdiler ki.
Ya iyi oynayacak demiyorum ya zaten.
E, Ama işte insanları soğutuyor maalesef.
Ya soğutsun da ya şu var ama İngiltere'nin şimdi oynadığı oyunu mesela ilk maç İran'a, İran iyi kapanan takımdır, açtı. İngiltere'nin en büyük avantajı oturmuş takım olması. Çok kızıyoruz Southgate'e. Mesela kaleciyi bile değiştirmiyor. Şimdi Ramsdale'la Pope varken Pickford mu oynar yani? Adam istikrar diye onu da oynatıyor. Kaleciyi değiştirse istikrar bozulmaz da. E, on, o kadar tercih ediyor. Çok kulüp takımı gibi oynuyorlar. Bir de acayip bir fizik var yani acayip bir tempo var. Karşılık verecek herhangi bir takım yok. Tabii eleme maçı oynamak farklı. Biraz e, son Avrupa Şampiyonası'nda da iyi bir prova yaptılar bence. İngiltere'nin ciddi şansı olduğunu düşünüyorum ben. Bilmiyorum.
Neler yapabileceğini e, göreceğiz. E, bu maçı da eleyeceğini düşünüyorum Senegal'i. Senegal'in bana ya, hiç güven vermedi. Eledi Ekvador'u ama e, şeyi de şunu yapsalar problem yoktu mesela. Kalede Edouard Mendy var, Kalidou Koulibaly var, Abdou Diallo var. Gerisi orada sağlam bir omurga var gibi. Ama Katar'a bile yirmi otuz dakika baskı yediler. Katar'dan gol yediler. Yani gol yemek değil sadece. Katar hakkıyla attı golü yani. Ne, ne kadar direnir, ne yapar bilmiyorum. Ee, ama ben İngiltere'nin eleyeceğini düşünüyorum. Çok da zorlanacağını sanmıyorum.
Senegal'in e, kadro olarak isim isim tek tek baktığında aslında e, bir önceki fil dişi sahilleri jenerasyonuna benzer bir jenerasyonları var.
Yani iyi takım. Bak sana şunu söyleyeyim. Ben şunu diyordum. Gördüğüm en iyi Afrika takımı diyordum ben.
Yani gerçekten iyi iyi bir kadroları var aslında. Sadece dediğin gibi o kadronun, o isim isim baktığın zaman o kadronun tam hakkını vermiyor gibiler. İşte ama Afrika takımlarının da maalesef genel olarak sorunu bu. Bir taraftan da toplu bir takım olabilme becerisine çok sahip ol, ol- olamayabiliyorlar. Tüm buna rağmen gruptan çıkmış olmaları da bence büyük bir başarı.
Başarı. Ben Ekvador'u bekliyordum.
E, Bence şu yönden de bir başarı. Gerçi bunu ayrıntılı olarak kupayı konuştuğumuz programda da konuşuruz ama e, tekrar e, şeye bir dönüş yaptılar. Afrikalı kendi içlerinden yetişmiş bir teknik direktörle yola devam etme kararı. Bunu birçok takım aldı Afrika'dan. Bu şekilde öyle bir teknik direktörle de yollarına devam edip bu başarıyı elde etmeleri de bence değerli. Dediğin gibi işte Mane olsaydı işler biraz daha farklı olurdu. O hikayeyi dinlemek de güzel olurdu aslında.
O ekole dönüldü biraz. Ya Mane de burada olmayı çok hak ediyordu. Bu takımın en büyük yıldızı. Ee, jenerasyonun Afrika'daki belki en büyük yıldızı. Olsun isterdik deyip tatsız yerlere geçelim yavaş yavaş.
<laughs> Geçelim abi.
Mustafa. Japonya, Hırvatistan. Bak Japonya'ya bir şey demiyorum. Japonya gerçekten saygıdeğer bir performans gösterdi. Bu kadar zor bir grupta. Çık, yani çıkmayı da e, hak etti diyebilirim yani. Almanya'yı yendi adamlar. Oynadılar, yendiler yani. Hiçbir şey demiyorum, diyemem. Tam Costa Rica'ya yenilmek kötü bir performans olabilir. İspanya'yı da yendiler. Hiç, yani Japonya üzerine düşeni fazla fazla yaptı. İspanya ve Almanya'yı aynı grupta yendiyse çıkmayı hak ediyordur. Japonya'da bir de Almanya Ligi'nden falan da çok takip ettiğim oyuncu var benim. Gerçekten iyi takım ya. İyi, sevi- seviyorum ben Japonya'yı. Ama tabii İspanya'nın lüzumsuz işlerine biraz. Ona bir sonraki eşleşmede gelelim. Japonya-Hırvatistan eşleşmesinin şimdi herkes çok Hırvatistan'ı şey görüyor. Mesela İspanya Hırvatistan'la eşleşmek istemiyor falan. Ben Hırvatistan'ı beğenmiyorum ya.
Ama işte her ne kadar beğenmesek de çok zor bir takım.
Büyük bir oyuncu var yani.
Onun yanı sıra hem fizik olarak hem de topla da gerçekten iyi işler yapabilecek bir şekilde bir sürü isim var. Bir taraftan da topladığın zaman takım olarak gerçekten zor bir takım yani.
Bak bu takımın eksiğini söyleyeyim mi?
Evet, iyi bir performans göstermiyor gibi görünüyorlar ama bir şekilde gruptan çıkıp buraya gelmeyi de başardılar.
Eksiğini
Belki de Japonya'yı da geçecekler.
geçebilir zaten. Her favori onlar da.
Hı hı.
Ben bu takımın eksiğini söyleyeyim sana. Mandzukic.
Ki evet. Olsa zaten
Mandzukic olsa bu takım ciddi şampiyonluk adayı, yani baş altı falan olur. Ama şu haliyle bak Kramaric mükemmel bir oyuncu. Ama Kramaric santrifor değil.
evet.
Hadi olsun ikincisi ya sol forvet olur, ikinci forvet olur. Hoca da bunu kabul etmiyor. İşte son dönerse işte oraya bir tane santrifor koyup yanına koyduğu zaman şeyi Kramaric'i şeyi paramparça etti Kanada'yı. Bir de bence bu takım üçlü oynamalı. Dörtlü de o çok ısrar ediyor. Hoca sıkıntısı var. Hoca gerçekten çoğu takımda hoca sıkıntısı var. Japonya istisna. Japonya'nın hocası çıkardı gruptan. Hamleleriyle falan. Ama Hırvatistan'ın cidden bir hoca sıkıntısı var. Ben bu eşleşmeden uzak durmasını istiyorum, tavsiye ediyorum diyeyim, istiyorum çok iddialı. Biz dinleyicilerimizin, takipçilerimizin.
<laughs>
Alsam da biz Kamada'yı almıştık Costa Rica maçından önce.
Hı hı. Hı hı.
Kamada falan, Kramaric, Kamada bunlar alınabilir ama ben iki takımı da eşit görüyorum. Zor bir eşleşme. İlgiyle izleyeceğim bir maç. Ama burada Japonya olmamalıydı. İspanya olmalıydı deyip öbür eşleşmemize geçelim. Brezilya, Kore. Ya bu Kore gruptan çıkmayı gerçekten hiç hak etmedi. Bak Japonya için söylediğimin tam tersi.
Kesin.
Hiçbir şey yapmadılar. Kore gruptan çıkmasının sebebi son maçını Portekiz'le oynaması. Başka hiçbir sebebi yok.
Portekiz'de mi hatır şikesi yaptı abi?
Vallahi hatır mı yaptı? Rehavet. Büyük, bak büyük takım yapmaz bunu. Büyük takım çıkar yener.
Evet.
üç altı dokuz yapar. iki bin iki Dünya Kupası'nda böyle bunu ya bunların yaptığını Brezilya yapsaydı biz gruptan çıkamayacaktık. Adamlar çıktılar, averaj hesabı da vardı, beş attılar.
Tabii tabii. Evet.
Büyük takım bunu yapar ya. Öyle yok dinleneyim. Dinlendirirsin, onlarla da yenersin. üç altı dokuz yaparsın.
E, Brezilya zaten son maçına şeyle çok rotasyonlu bir kadroyla çıkmıştı iki bin ikide. Hatta Kaka falan sonradan girip Kaka da gol falan atmıştı.
Bu arada programı çekerken Kamerun da Brezilya'yı yeniyor. Ben hep Brezilya'ya örnek veriyordum da Kamerun çıkamayacak gruptan. En azından onu söyleyeyim. Yani Bre- bu, bu gerçekten hoş bir şey değil. Ben Türkiye milli takımı da yapsın, başkası da yapsın istemem. Son maçı bak Beşiktaş'ı hatırla. Gitti Leipzig'i deplasmanda yendi son maç. Bunu yaparsın. Yapılması gereken budur.
Beşiktaş çok büyük bir takım olduğu için zaten gereği neyse onu yapıyordur muhakkak.
Beşiktaş Türkiye'nin büyük takımlarından biri. Ya bunu yapılması gereken budur gerçekten. Brezilya'ya, Arjantin'e, Almanya'ya, Portekiz'e, İspanya'ya yakışan budur. Yani Kore bu gruptan çıkmayı hak etmedi. Bir de şey de çok saçma yani. Bak buradan linç edileceğimi biliyorum.
<laughs>
Ya bak averaj kesinlikle olmalı. İkili, genel hangisini alıyorsa alsın. Bir şey demiyorum. Ya biri dört gol atıp dört gol yemiş. Biri iki gol atıp iki gol yemiş. Niye iki gol atıp iki gol yiyen çıkıyor? Şey eleniyor. Tamam fazla atmış da o da fazla yemiş yani. Gol yemek kötü bir şey bildiğim kadarıyla.
Değil mi? Daha fazla yediği için onun elenmiş.
Bak sarı kartı yapmak daha mantıklı. Bak sarı kartı öne çıkarmak daha mantıklı. Ya sarı kart çünkü şey yapıyorsun yani bir ceza sonuçta. Daha fazla ceza alan elensin. Daha mantıklı yani. Öbürünün attığınla yediğin aynı ikisinde de. Attığın kadar yemişsin eleniyorsun ya.
Evet Barış'ım. Peki bu eşleşmeden tercih edeceğimiz kimler var?
Evet gelelim.
Oraya gelelim biraz da.
Burada çok var ya. Brezilya Kore'ye on atsın inşallah. Ee, Vinicius Junior alınabilir.
<laughs>
Çok hareketli. Ben çok beğendim.
Ee, Richarlison bir maçlık gibi geliyor ama atabilir tabii şimdi böyle zayıf bir rakibe karşı. Ya bir de Korelilerin şimdi uzak doğuların ırkçılık yapmıyorum bir fizik sorunları var. Kolay kolay mücadele edemiyorlar. Öyle bir sıkıntı var. Yani şimdi Richarlison'la falan güreşmek kolay değil. Avrupalı stoperler falan zor güreşiyor. Sırpları falan bile paramparça etti. Gabriel Jesus da oynasa öyle. Onun için şey değil. Atacaklardır yani.
Hı hı hı. Hı.
Savunmadan tercih ama bekleri çok kötü abi Brezilya'nın. En tek kötü yanı bekleri. Ee, onları almak zor. Vinicius Junior alınır. En mantıklısı o. Paqueta'yı oynatıyordu. Belki Paqueta alınabilir. Richarlison alınabilir ya. Sevmiyorum hiç Richarlison'u ama oynuyor, oynatıyor, bozmuyor beni.
Ben de paket pakete pek ısınamadım açıkçası ya.
Ya çok şey, çok şık oyuncu da işte biraz gösterdiği gösterişi kadar performans vermiyor.
Evet.
Çok gösterişli topçu da. Milan ondan yolladı zaten. Devam edeyim. Fas İspanya.
Evet.
Bak bu eşleşmede İspanya eleyebilir ama kesinlikle kolay olmayacak. Öyle oyuncu falan da önermiyorum. Gerçekten çok zor eşleşme. Fas gerçekten çok iyi takım. Hırvatistan'ı da ezdi yenemese de. Belçika'yı paramparça etti. Gerçekten paramparça etti. Bak şeyi de şu an Fas kampını söyleyeyim. Oyuncuları motive etmeye falan gerek yok şu an. İzledilerse İspanya maçını motive olmuşlardır.
Şeyin
İspanya'nın yapmaslarını görünce.
Samuel Eto'o'nun e, şeyi vardı. Dünya Kupası'ndan önce bir demeci vardı. Senegal'le Fas'ın Dünya Kupası finali oynamasını bekliyorum diye. Gerçekten Fas'ın ne kadar aslında şey olduğunu e, o da görmüş.
Kamerun'la Fas'ın galiba.
Kamerun'la Fas'ı, evet pardon.
Buradan da gerçekten oyuncu önermiyorum. Hani alınırsa Dani Olmo alınabilir orta saha olduğu için. Ee, işte İspanya'da orta sahaları forvet oynatıyor. Onlar alınabilir ama ben mesela Hakim Ziyech de alınabilir. Çok çok iyiydi son maçta da. Yani şey ikinci maçta Belçika maçında. Ee, katkı veriyor. Hep öneriyoruz Ziyech'i.
O da milli takıma bir döndü, pir döndü.
Ya dönme çok büyük oyuncu Hakim Ziyech, hep söylüyorum. Yanlış kötü bir kariyer tercihi. Yani o adamın yıldızı olduğu takımda oynaması lazım yani. Bir yan parça değil o. Chelsea'ye gitmemesi lazımdı. Mesela ben söylüyorum Sevilla'ya, Atletico Madrid'e falan gidip takımın yıldızı olmalı. Çok özel bir oyuncu Ziyech. Ve son maç Portekiz İsviçre. Sürekli oynamıyorlar mı bunlar?
Evet. Şey gibi oldu. Aynı işte İsviçre'nin e, Sırbistan'la da sürekli oynuyormuş gibi görünmesi gibi.
Evet.
O da bir taraftan öyle gibi oldu.
Portekiz eler ya. Yani üzgünüm ama ne kadar Portekiz'den nefret ettiğimi bilen bilir.
Ş-
Özellikle bugünkü rezillikten sonra nefretim bir kat arttı. Ben Portekiz'in eleyeceğini düşünüyorum.
Benim beklediğimden
Ama Ronaldo'yu önermiyorum ya. Ronaldo'yu önermiyorum. Bruno al.
Beklediğimden daha şey geldi e, İsviçre. Gerçi bütün beklediklerim turnuvada bir garipler ama İsviçre de biraz öyle. Her ne olursa olsun yine de bir şekilde gruptan çıkmayı başardılar ama Sırbistan maçı da biraz bayağı temposu yüksek, e, hararetli bir maç oldu. Ama bir taraftan Portekiz de yani çok iyi bir kadrosu var bir kere ve bence bayağı da istiyorlar.
Çok iyi.
E, Ronaldo'yu tercih etmem diyorsun. Ben de hiç tavsiye etmem.
Zaten fizik olarak çok iyi bir halde gelmedi. Hiç oynamadan geldi.
Ha, Ronaldo olmasa Portekiz daha iyi olmaz mı Ronaldo olmasa?
Ronaldo olmasa daha iyi olur mu? E, birazcık daha ama
Mesela Ronaldo yerine Rafael Leao oynasa daha iyi olmaz mı?
bence olmaz.
Yedek oturtamazsın Ronaldo'yu da.
Bence olmaz. Ronaldo kadar net bir santraforları olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Leao harika bir futbolcu ama çok e, çok tamamlayıcı bir futbolcu.
Kanat canım, kanada koyacak.
Ama bence Ronaldo olmadan bence olmaz. Çok net bir santraforları olduğunu düşünmüyorum. He, Ronaldo olunca da oluyor mu? O da ayrı bir mevzu bir taraftan.
Ya ben hiç içime sinmiyor. Portekiz'in oynadığı oyun beni hiç tatmin etmedi. Ama eleyeceklerdir. Bu tur geçerler.
Her ne olursa olsun çoğu ta- takımın aksine e, yine oyunu işte rakibe rakip sahaya yıkıp bir şekilde tempoyu arttırarak oynamaya çalışmaları bile bence bir şekilde takdire şayan. Çünkü gerçekten rezil bir futbol var yani Dünya Kupası'nda bu zamana kadar. Yani bir sürü maç izledik. Grup maçları bitti yani işte hali hazırda en yoğun maç e, fikstürünün olduğu dönem bence çok kötü geçti. Umarım bundan sonrası daha umut verir ama o yüzden birazcık daha en azından rakip sahada oynamaya çalışıp sürekli topu, topa hakim olup bir şeyler üretmeye çalıştıkları için yine de ben birazcık daha sempatik bakıyorum.
Portekiz'in şöyle bir şansı var. İyi bir hocası var. En azından iyi bir milli takım hocası var.
Heh, evet, kesinlikle.
O bir şekilde hallediyor yani. Artık oturmuş bir düzenleri var onların da. E, iyi de oyuncuları var ya Premier Lig'den falan. Ben Portekiz'in eleyeceğini düşünüyorum. Portekiz'den tavsiyem de Bruno Fernandes alınabilir.
Bu yani zaten en şu an e, takım içerisinde o turnuvaya damgasını vurmuş futbolcu olarak o görünüyor.
En skora yakın o.
Hem gol hem asist olarak katkı sağlayabilecek bir futbolcu orta saha olarak da.
Sürpriz bir tercih olarak da Bernardo'yu önerebilirim. Ne kadar sürprizse. Bir de ben Guerreiro'yu çok severim. Rafael Guerreiro'yu. Sol bekte de Nuno Mendes sakatlandı. O girdi son maç. Oynayabilir. Oynarsa o da katkı yapabilir deyip yavaş yavaş programımızın sonuna gelelim istersen Mustafa.
Gelelim. Gerçi benim
Şeref verdin. Programımızı şereflendirdin. Beni Mali'den ve Mertişko'dan kurtardın.
teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Alman, Almanya elendi, burayı yakarlardı onlar.
Senin kadar e, dinleyicilere katkı sunamadım ama en azından dilim döndüğünce e, birkaç kelam etmeye çalıştım.
Ya biz zaten bir şey tavsiyelerde bulunuyoruz ama yani insanlar tabii ki kendileri bizim söylediklerimizde değerlendirip tercihler yapacak. Ama bir maçları konuşmak bir de şimdi şey gibi değil. Sosyal ligde her hafta sıfırdan kadro şöyle böyle. Burada onu da çok şey değil. Kalan takımlar belli, şey belli, eşleşmeler belli. Alternatif daha az. Onun için böyle yapmak daha iyi diye düşünüyorum. Yorumlarınızı da bekliyoruz deyip programı yavaş yavaş kapatalım. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çeyrek final maçları öncesinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.